Gün be gün kendinizi tamamen tüketiyorsunuz. Antrenman, iş, bitmek bilmeyen görevler. Oysa sonucun peşinde koştururken en hayati aşamayı, dinlenip yenilenmeyi, kendinize zaman ayırmayı unutuyorsunuz. Life Water cihazla tanışın. Bu sistem sadece susuzluğunuzu gidermekle kalmaz, aynı zamanda size enerji verir ve vücudunuzun yenilenmesine yardımcı olur. Üst cihaz homeopatik bir etki yaparak suyu yapılandırır. Alt cihaz ise suyu bilimin bildiği en güçlü antioksidanlardan biri olan moleküler hidrojenle zenginleştirir. Bu neden önemli? Yoğun fiziksel aktiviteler sırasında kaslarımız ve eklemlerimiz ekstra desteğe ihtiyaç duyar. Moleküler hidrojen hücrelere nüfuz eder, serbest radikallerle savaşmaya yardımcı olarak iltihaplanmayı azaltır ve iyileşme sürecini hızlandırır. Sonuç: antrenman sonrası daha az ağrı, yeni zaferler için daha fazla enerji. Life Water yalnızca sporla alakalı değildir. Masa başı işinde çalışanlar, yoğun strese maruz kalanlar, uykusuzluk çekenler hepsi bağışıklığı zayıflatır, enerjiyi tüketir. Life Water suyu hidrojenle zenginleştirerek kalp damar sistemini destekler, cildi korur, uykuyu derinleştirir. Sadece 10 dakikada sıradan su, yorgunluğa karşı gizli müttefikiniz olur. Life Water cihazını kullanmak çok kolay. Temiz suyu hazneye doldurun. Düğmeye basın. 10 dakika bekleyin ve bardağınız artık enerji ve faydayla dolu. Life Water. Uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmek, enerjisini korumak ve kendini yıllar boyu iyi hissetmek isteyenler için doğru seçim. Daha hızlı toparlanmak, stresi azaltmak ve bağışıklık sisteminizi güçlendirmek mi istiyorsunuz? Tek yapmanız gereken düğmeye basmak ve geleceği bugünden yudumlamak. Life Water. Hayatla yüklü su.